Herkese merhaba, ben uzman psikolog Burcu Özgür Mazı. Burcu'nun Kelimeleri serisine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konu önemli miyim yoksa önemsiz miyim üzerine olacak. Önemliliğe dair söylemek istediğim birkaç bir şey var ve onları paylaşacağım bu podcast'ta sizinle. Aslında büyük bir soru, cevap bulamadığımız bir soru. Muhtemelen hepimizin de ara ara üzerine düşündüğü bir soru. Bir yandan eşrefi mahlukat olduğumuz söyleniyor. Bir yandan bir saniyede yok olabilecek bir haldeyiz. Öyle bir hiçlik hali içindeyiz. Ve dolayısıyla hakikaten biz önemli miyiz? Biz bu kadar önemli miyiz? Biz bu kadar önemsiz miyiz? Biz neyiz? Cevabını aradığımız bir şey. Bir hocam demişti ki, insan önemli olmak istemez. İnsan normal ve sıradan olmak ister. Çünkü önemliliğin bedelleri vardır. Çok doğru bir şey bu. Kendini önemli bulmanın aşırı ve patolojik haline narsizm diyoruz. Bu bireylerin en önemli özelliği de kendilerine çok önem verseler bile aslında bir türlü gerçekten önemli ve kıymetli hissedemiyor olmalarıyla ilgili. Hiç önemli hissedemedikleri için de eylemleriyle devamlı olarak önemli hissettirmeye çalışıyorlar kendilerini. Kendi içinde önemlilik, değerlilik bulamadığı için bu kişiler bu dıştan pompalansın istiyorlar. Bu yüzden de önemliliklerini ötekinin aslında gözüne sokuyorlar diyebiliriz. Çok can yakıcı bir hal bu. Tabii narsistik özelliğe sahip biriyle temas kurduğunuzda ondan çok rahatsız olursunuz. Kendinizi çok aşağılanmış hissedersiniz muhtemelen. Fakat kendi içlerinde bize hissettirdikleri o acının, o çaresizliğin 10 katını, 20 katını, belki 100 katını hisseder narsistik özelliğe sahip bireyler. Bu yüzden de bir hocamız şey demişti, yani her şey bir yana narsistik özelliklere sahip kişileri sevebilecek miyiz? Asıl mesele o. Asıl onları sevebilirsek gerçekten sevebiliyor olacağız ve gerçekten derinlik, yakınlık, bağ kurmak gibi şeylerden bahsedebileceğiz demişti. Yani narsistik özelliklere sahip birinin iç yankısını duyabilmek gibi şeyler. O yüzden bize itici gelse de narsistik özellikli bireyler aslında çok acı çekerler ve sadece tabii bu bir patolojik bir hal olabilir ama diğer taraftan hepimizin narsistik bir parçası var. Başka bir takım parçalarımız da var. O parçalardan biri de narsistik parçamız. Bu parçamız hep çok acı çeker. Çünkü bu parçamız aslında hep bir önemlilik arzusu içindedir. Ve önemlilik bizim aslında hem arzu ettiğimiz bir şey hem de lanetimiz olan bir şey. Çünkü çok önemli olunca artık hep daha da önemli olmamız gerekiyor. Önemliliğin bir sonu yok.
Önemli bir şey yaptığınızda bir sonraki hedefiniz o önemli şeyden daha önemli bir şey yapmak. O güzel şeyden daha güzel bir şey yapmak. O başarıdan daha yüksek bir başarıya erişmek, daha büyük bir şey yapmak, daha büyük bir yol kat etmek gibi oluyor. Yani çıta hep yükselmeli gibi bir durum söz konusu oluyor. Önemsiz olursak buna dayanamıyoruz. Çünkü bu halimiz de çok sevilmez, çok kıymetsiz hissettiriyor bu bize. Ama galiba öğrenmemiz gereken şey şu ki önemsizliğin bizi o kadar da kötü hissettirmemesi. Yani biz önemsiz hissettiğimiz için o kadar da kötü hissetmemeliyiz aslında. Gelmeye çalıştığımız, gelmemiz gereken, bu hayatta öğrenmemiz gereken yerlerden bir tanesi de burası muhtemelen. Önemlilik bir cendere gibi aslında. Yani kişi içine girince bir daha kolay kolay o cendereden kendisini çıkaramıyor. Hani hatırladığımız anılar vardır. Bazı kişiler hatırladığı anlarda, anılarda hep önemli bir yerde ve önemli rollerdedirler. Mesela bir okuma bayramında başrol ona verilmiştir ve çocuk bunu bu koşullarda içine almıştır. Tabii sadece bu değildir. Bunun gibi başka birçok şey vardır. Belki ailenin tek çocuğudur. Belki ailede en parlak bulunan, en önem verilen çocuktur gibi bir şekilde ailenin de yüzünde o önemlilik ihtiyacını gördüğü bir şey vardır. Ailenin yüzünden çocuk bu mesajı almıştır. Ve mesela o okuma bayramındaki başrol olmasına aile çok sevinmiştir ve çocuk o sevinci onlarda görmüştür ve buradan bir şey anlamıştır. Ve bu önemli bir şey. Başrolde olmak, diğer çocukların önüne geçmek, diğer çocukların sahip olmadığı role sahip olmak, daha fazla role sahip olmak, daha önemli bir yerde olmak önemli bir şey. Yani önemlilik önemli gibi bir şey öğrenmiş olur bu çocuk. Sadece bir olay değil, bir anı değil tabii dediğim gibi. Ama bunun gibi şeyler okuduysa öğretmeninin, anne babasının, büyük ailesinin yüzünde böyle şeyler okuduysa bu çocuk ilerleyen dönemlerde yine önemliliğe önem verdiği, daha büyük olmaya önem verdiği, bir yarışın kazananı olmaya önem verdiği bir yetişkinlik hali içerisine girebiliyor. Önemli olmak ne demek sizin için? Biraz ona bakmak gerekebilir. Hepimiz için önemliliğin farklı anlamları var. Önemlilik demek daha önde olmak demek mi? Başarılı olmak demek mi? Sözü dinlenen biri olmak demek mi? Özenilen biri olmak demek mi? Büyük laflar söyleyebilmeye hakkı olmak demek mi? Ne demek önemlilik sizin için? Belki bu podcast'ı dinlerken bir yandan onu düşünebilirsiniz.
Mesela bu podcast serisi epey beğenildi ve bana kendimi önemli hissettirdi, başarılı hissettirdi. Sonra kendimi bir süre podcast çekemez <laughs> bir halde buldum. Çünkü sanırım beğeni benim için daha iyisini yapmak demek oldu o süre içerisinde. Yani benim önemlilik atfım da belki böyle bir şey. İyi bir şey yaptığında bu beğenildiyse bir sonrakinin artık daha iyi olması gerektiği falan gibi. Ve daha iyisini yapamamaktan muhtemelen korktum. Bu da benim adım atamamama, bir süre durmamam, planladığım periyotta podcast çekemememe, anlatacak bir şey bulamamama sebep oldu. Çünkü her beşer gibi başarılı bulunmaya, önemli bulunmaya ihtiyacım var ama o çok beğenilmesi de benim için belki sarsıcı oldu. Çünkü çok beğenildiyse bir sonrakinin artık daha çok beğenilmesi gerekiyor gibi bir hal aldı muhtemelen içimde. Ama bunu fark ettikten sonra da değişti. Bugün şu an podcast çekebilir bir hale getirdi beni. Farkındalığın en önemli kısmı da bu. Yani fark ettikten sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Bir önceki podcast'te de söylemiştim. Farkındalık aslında diş macunu gibi. Bir kere çıkınca bir daha tekrar yerine geri girmiyor. Fark ettiğiniz farkındalığı bir daha unutmuyorsunuz ve adım atabilir hale geliyorsunuz. Bu da psikoterapinin en büyük faydalarından biri. Ne yapıyoruz psikoterapide dersek fark ediyoruz. Fark edince zaten o şeyi bir daha yapmıyoruz diyebiliriz. Önemlilik ne getiriyor diye düşünebiliriz. Mesela mutluluk getirir mi? Muhtemelen getirmez. Getirse de sorumlulukla beraber getiriyor. Ve önemlilik duygusu aslında şefkatle kol kola olması gereken bir duygu. Çünkü kişi o kadar da önemli şeyler yapamadığında, çok önemli eserler ortaya çıkaramadığında da kendini yine aynı şekilde deneyimleyebilmeli. Yani önemli olan halimizle önemsiz ve çok önemsiz olan hallerimiz arasında uçurum farklar, kendimizi algılayış biçimi açısından uçurum bir farklılık olmamalı. Birinin size o kadar da önem vermemesi sizi ne kadar bozuyor? Belki biraz onu da düşünebilirsiniz. Bir ortamda çok önemli görülmediğinizde, hatta önemsiz göründüğünüzde hemen bir susuz kalmış çiçek gibi solar mısınız mesela? Belki biraz onu düşünebilirsiniz. Bu size önemli olmakla ilgili geçmiş hikayenizde ne kadar beslendiğinizi aslında söyleyebilir. Yani önemliliğiniz bir aile meselesi olabilir mesela. Bir aile mesleği olabilir mesela. Ya da önemli olmanız aileniz için çok önemli olmuş olabilir. Kendilerinin önemsizlik duygularını kapatacak kadar önemli olmanız arzulanmış olabilir. Siz önemli hissederseniz onların parçaları olarak onların içlerindeki bütün o önemsizlik duygularının da ortadan kalkacağı bir fantezi, bir arzu olabilir içlerinde.
Bu sebeplerden ötürü de sizden beklenti çok yüksek olabilir. Başarı beklentisi, önemlilik beklentisi çok yüksek olabilir. Bunun sonucunda muhtemelen başarı odaklı biri olmuşsunuzdur ama acaba içiniz ne halde? İç dünyanız acaba ne vaziyette? Belki çok önemli bir doktor olmuşsunuzdur ya da çok mühim bir avukat, bir savcı olmuşsunuzdur. Ama içinizde hissettikleriniz hep yoğun bir kaygı üzerinden ilerliyor olabilir. Herkes sizi önemliliğinizden ötürü çok mutlu zannederken siz içeride çok derin bir yalnızlık hissediyor olabilirsiniz mesela. Belki siz yalnızca evinizde kek, kurabiye pişirmek istiyorsunuz ama bunları yapamazmışsınız. Sizin çok önemli yerlerde olmanız gerekirmiş gibi hissediyorsunuz belki. Yani bu bir zorundalık gibi, bu bir arzu gibi değil. Bu hikayeye bakmak lazım. Yani bu kimin ihtiyacı? Bu kimin gerçekleşmemiş ideası? Kimin yıkılan hayallerinin yeniden dirilme süreci diye biraz sorgulamak lazım. Ve tabii çok uzağa gitmeye gerek yok. Çoğu kez anne ve babanıza ulaşırsınız bu soruyu sorunca. Annenizin okuyamaması, babanızın çalışmak zorunda olması, dedenizin imkansızlıklar nedeniyle o okulu bırakmak zorunda kalması filan gelir aklınıza. Bir gün bir final de bulmaz bu önemlilik yarışı. Önemli olduğunuz, bir şey başardığınız her an çok kısa sürede normalleşir ve bu yaptığım çok basit bir şey. Asıl önemli olan şunu yapmak gibi yeni bir iddia, yeni bir çıta ortaya koyarken bulursunuz sürekli kendinizi. Orada asla ulaşamadığınız bir peynir vardır diyebiliriz. Bu önemlilik hissi size ürün de ortaya koydurmaz. Hep daha önemli ve daha iyi bir ürün ortaya koymanız gerekecekmiş gibi hissedersiniz. Siz öyle herkesin yaptığı şeyleri yapamazsınız. Siz başka, daha başka şeyler başarmak zorundasınızdır hep. Böylece geldiğiniz, vardığınız Kaf Dağı sizi hiç mutlu etmez. Çünkü Kaf Dağı bile bu kadar çabaya dedem de buraya varırdı <laughs> falan gibi cümleler söyletir size. Hep bir gün vardır. Bir gün şu olacak, bir gün bu olacak, bir gün nokta nokta olacağım falan gibi hep bir günün hayalini, o gün her şey çok muhteşem olacakmış ama o güne bir türlü gelememişsiniz gibi bir şey vardır dilinizde dolanan. Hep ileride yaşarsınız dolayısıyla. Size bugün hiç ulaşılamaz. Hep bir yarın vardır kafanızda ve siz hep yarındasınızdır. Ya da geçmiştesinizdir. Geçmişteki yapmadığınız şeylerden, gösteremediğiniz başarılardan dolayı sürekli hayıflanıyorsunuzdur. Ve dolayısıyla şunu sormak lazım. Yani çok yorucu değil mi? İnsanın hiç içinden geleni yapamadığı bir durum. O kötü kıyafetle hiç dışarı çıkamamak, Dışarı çıkarken hep kıyafetinizin jilet gibi olmak zorunda olması, saçınızın hep tertemiz olmak zorunda olması, ayakkabınızın hep parıl parıl parlıyor olması, hiçbir yerde saçmalayamayacak durumda olmak, bu özgürlüğünüzün hiç olmaması gibi. Sanki elinizde camdan bir biblo var ve onu kırmadan hayat boyu taşımaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla elleriniz hep dolu ve bu doluluktan dolayı da sürekli yorgunsunuz ve gerginsiniz. Ufacık bir darbe alsa camdan olduğu için tuzla buz olacakmış gibi bir his var içinizde. Bu çağda bizim en büyük kendimize yaptığımız zorbalıklardan biri herkes yaptı cümlesi. Mesela herkes Instagram açtı, herkes podcast çekiyor, herkes araba kullanıyor, herkes o süpürgeden aldı gibi. Yani sizin hep herkesin yaptığının üstünde, bir tık üstünde bir şey yapmanız gerekirmiş gibi ve herkesin yaptığı şeyi yapmamanız daha farklı, daha marjinal bir şey bulmanız gerekiyormuş gibi. Zor bir hayat yani. Az önce dediğim gibi narsisistik parça hepimizde var ve bu parça hep önemlilik istiyor. O yüzden bu söylediğim cümleleri birçoğunuz belki içinizden en az bir kere geçirmişsinizdir. Bu parçamız ne kadar büyükse biz hep o kadar yorgun oluyoruz. Aslında insanın olgunlaşmak dediği şeylerden bir tanesi bu narsistik parçanın küçülmesi. Dünyaya geldiğimizde çok büyük bir parça. Çünkü tutturmak ve benim ihtiyaçlarım, ben falan gibi bir şey söylemek zorundayız ki hayatta kalabilelim. Bir bebekken annemizi düşünemeyiz, düşünmemeliyiz. Annem de yorgun, neyse bugün beni emzirmesin diyemez bir bebek mesela. Ama büyüdükçe bu narsistik parçayı küçültmek ve ötekini de görebilmek zorundayız. Ancak böyle gerçekten insan olabiliyoruz. O yüzden bu parçamız ne kadar büyükse o kadar büyüklenmeci bir tavır halinde oluyoruz. Önemliliğe o kadar önem veriyoruz. Önemsiz olduğumuzda biri bizi önemsiz hissettirdiğinde darmadağın oluyoruz. Ve hep dediğim gibi içten içe acı çeken ve yorgun olan o kişi oluyoruz. Çünkü içimizde istekleri hiç bitmeyen ve ne yapsak aslında küçük de gören bir şey var. Hiç tatmin de olmayan bir şey. Yani önemli hisseden bir görüntü var ama aslında içeriden hiç de önemli hisseden bir şey yok. Sürekli aşağılayan ve küçümseyen bir ses var. Dışarıdan çok iyi görünüyor imajımız dolayısıyla. Herkes bizi şahane buluyor belki ama biz o sırça köşkümüzde yapayalnız ve üstelik çok güçsüz ve hiçbir şey başaramamış gibi hissediyoruz. Önemsiz olmaya, çok da önemli işler becerememeye ve bundan çok da rahatsızlık duymamaya aslında alışmak lazım. Bence insan çok önemsiz olmaya razı olabilirse ancak o zaman çok önemli işler başarabiliyor.
Hayata karışmak, kalabalık olmak, derin bağlar kurabilmek ancak kendini çok da önemsememekle ve bu önemsizliği çok da önemsememekle mümkün olabiliyor. Bir tatlı yapıyorsunuz mesela. Onun berbat oluşuyla eğlenebiliyorsanız o zaman hayat bambaşka bir renge boyanıyor. Ama illa şahane olacak çünkü ben bilmem kimim gibi bir fikriniz varsa o zaman hayat hep gri renkli oluyor, hep koyu renk, hep soluk renkler oluyor. O yüzden önemlilik müptelalığı diyebiliriz buna. Bu müptelalık insanın eğlenmesine, mutluluğuna izin vermiyor. Hep aşılacak dağlar, hep ilerlenecek yollar var oluyor. Neye yarar ki daha şunu bile yapamadım diyen iç çeken bir ses oluyor her zaman. Kişi ya önemli olduğuna kesin emin olacak ve bir balon hayat yaşayacak ya da devamlı tatminsiz ve yarın daha önemli işler yapmanın hayaliyle mutsuz ve yorgun olacak. Bunun aksi de ben kimim ki gibi bir duygu. O da zorlu ayrı bir hal. Ben kimim ki hali de en az çok önemliyim hali kadar zorlu bir hal. Çünkü bu da kişiyi hep eylemsiz ve mutsuz kılıyor. Kişi burada da yoğun bir değersizlik deneyimliyor. Sürekli küçüklük ve önemsizliğine vurgu yapıyor. Bu durum zamanla çileciliğe dönebilir. Artık çile çekmek hayatın amacına dönüşebilir mesela. Genelde zıtlıklar aynı amaca hizmet ederler. O yüzden bir kişinin devamlı olarak ben kimim ki demesi, bunu çok yoğun deneyimlemesi ve sürekli deneyimlemesiyle birinin ben çok önemliyim demesi ve bunu deneyimlemesi finalde aynı yere çıkıyor. Çünkü ben kimim ki cümlesi aslında yoğun bir önemlilik talebidir de. Ben kimim ki derken bazen kişi keşke önemli ve büyük olsam mı talep ediyordur. O yüzden iki zıt durumda da benzer bir his vardır. Aslında derin bir değersizlik ve derin bir önemsizlik hissi. Biri açıkça ve çok abartılı, öteki de önemsizliği devamlı kapatmaya çalışan bir yerde. Ama iki durumun derdi de önemli olmak. İnsan önemli midir? Hayır, değildir. İnsan önemsiz midir? Hayır, önemsiz de değildir. İnsan önemlilikle önemsizlik arasında bir yerde gidip gelendir aslında. Hani şey derler ya, korkuyla ümit arasında olmak gibi. İnsanın en büyük sınavı galiba iki zıt duygu arasında kalabilmek. Yani önemli olduğuna da ikna olmayacak, önemsiz ve hiçbir şey olmayan bir konumda olduğuna da ikna olmayacak. İkisinin arasında bir yerde tıpkı korkuyla ümit arasında gidip gelmesi gibi gidip gelecek. Hem müthiş önemli insan, kirpiklerine kadar özenilerek yaratılmış, hem de müthiş önemsiz, koskoca kainatta bir nokta, bir zerre bile değil. Önemli olan ne o zaman?
Önemli olan kendi kimliğini ve karakterini oluşturmak galiba. Yani otantik halinden keyif almak. Sana verilen, yaratıldığın halinden ve üzerine kattığın ve kendini yetiştirdiğin halinden beğensen de beğenmesen de, hiç beğenmediğin huyların olsa da kendine tiksinerek bakmadan, yoğun bir nefretle bakmadan, yoğun pişmanlıklarla bakmadan bazı yerlerde ben de böyleyim işte diyebilmek. Çok zorlandığın yerlerini değiştirmeye gayret edebilmek, kendin üzerine çalışmaya devam edebilmek ama olanlarla ve olmayanlarla bir kimlik ve karakter inşa sürecine hep devam etmek ve var olan halinden de optimal düzeyde tatmin olmak belki. Dolayısıyla önemli ve önemsiz değilim. Bir yer kaplıyorum ve bir anlamım var. İnsan önemli ve önemsiz mi bilmiyoruz. Ama her insanın bir anlamı var. O belli ve o anlamı bulmaya çalışmak önemli. Bu arada o anlamı bulmaya çalışmak derken bulabileceğimizi sanıyorsak da <laughs> yanılıyoruz. Çünkü bugün hayatın anlamı bu dediğimiz şeyden yarın çok zıt bir şekilde dönebiliyoruz da, bir yandan böyle de canlılarız. Ama yolda olmanın kendisi anlamımızı aramanın, anlamımız üzerine çalışmanın, bu hayatta bir yararımızın olmasının, faydamızın olmasına çalışmamız, önemliliğimize ya da önemsizliğimize takılmadan bir şeyler yapmaya çalışmak belki de yapabileceğimiz en önemli şeylerden bir tanesi. Yani önemli mi, önemsiz mi düşünmeden anlamlı yaşamaya çalışmak belki önemlidir diye düşünüyorum. Ve geldiğimiz yere bakınca sosyal medya, biliyorsunuz, bir şey sosyal medyada yoksa dünyada yok hükmünde yaşanıyor. Ve şeyi düşünmek lazım. Hepimiz yurt dışına gitmek istiyoruz ama neden gitmek istiyoruz? Gitmek için mi yoksa görmek için mi? Neden sürekli fotoğraf paylaşıyoruz mesela bu sosyal medyada? Ben de yaptım demek için mi? Yoksa gerçekten yıllar sonraya bir küçük hatıra bırakabilmek için mi? Sevdiğimiz şeyleri neden seviyoruz mesela? O ülkeyi niye görmek istiyoruz? Çocuğumuzun cinsiyet partisini yapmayı gerçekten o kadar istedik mi acaba? Yoksa popüler olması üzerinden aslında o kadar da istemediğimiz bir şeyi yapmazsak eksik kalacakmışız gibi mi hissettik? Tecrübe ettiğim ve bu kadar insandan anladığım kadarıyla anlam anlamlı olsun diye yapmadığımızda bulunan ve olan bir şey. Ve gerçekten yaşamınız anlamlı olduğunda O sırada yaşamın anlamı üzerine düşünüyor olmuyorsunuz. <laughs> Biraz da öyle bir şey. Yani o kadar otantik, o kadar kendiliğinden geçip gidiyor ki yaşamınız zaten anlamlı oluyor ve şu an anlamlı bir şey yaşıyorum, şu an çok anlamlı bir an, şu an çok güzel bir an filan bile demiyor oluyorsunuz. Bir kitap okumuştum. Orada öyle söylüyordu. Yani mutlu olduğumuzu hissettiğimiz an bile geçmişte bir yerdeyiz. Çünkü mutlu olduğumuzu hissettiğimize göre bir değerlendirme yapmışız ve değerlendirme geçmiş zamana ait bir şeydir. O yüzden insan şu an mutluyum dediği anda bile o andan değil bir evvelki andan, yani geçmişte bir andan bahsediyordur ve o sırada o değerlendirmeyi yaptığı için anı kaçırmaya devam ediyordur gibi bir şey söylüyordu. Bana çok anlamlı gelmişti. Mesela önemli sanatçıları düşünüyorum. Can Yücel, Sabahattin Ali, Turgut Uyar, İsmet Özel. Bu kişiler sanırım anlamlı bir şey yazmış olmak için yazmadılar. İçlerinden geleni yazdıkları için totalde bir isme sahip oldular muhtemelen. Anlam aramadıklarında anlam bulunmuş oldu yani hayatları için diye düşünüyorum. Önemlilik mi önemsizlik mi dersek aslında bu anlattıklarım bağlamında önemsizlik daha özgürleştirici bir yerde oluyor. Yani kimsenin umrunda olmamak can yakıcı gibi duyulsa da artık istediğimiz şeyleri daha rahat yapabildiğimiz, tırnak içinde mahalle baskısından olabildiğince kurtulduğumuz bir yere de bizi getirmiş oluyor. Önemliliğe ve önemsizliğe o kadar da önem vermemek gerekiyor yani diyebiliriz. Var Olmanın Dayanılmaz Hafifliği diye bir kitap vardır. Belki siz de okumuşsunuzdur. Başlığının etkileyiciliği nedeniyle etkileyici bir içerik beklemiştim. Beni böyle bam telimden vuracak bir kitap beklemiştim ama kitabı bitirdiğimde epey sıkılmış bir halde olduğumu hatırlıyorum. Galiba kitabın büyük resimde anlatmaya çalıştığı şey de var olmanın aslında o kadar da büyüleyici, matah bir şey olmadığı ve hatta dayanılmaz sıkıcılığı olabilir. Yani yazarın beni getirdiği o yer benim kendimin geldiği bir yer değil, yazarın beni getirdiği bir yer. Yani şöyle duymuştum kitabı. Bu işte bu kadar. Yani sabah kalkarsın, işe gidersin, eve gelirsin, yemek yersin, işe gidersin, bir şeyler yaparsın, biraz sevinirsin, biraz üzülürsün ve her şey geçer ve yaşam böyle biter gibi bir şey duymuştum aslında kitabın alt metninde. Ve bu sarsıcıydı gerçekten. Şimdi kendi hayatıma bakınca da gördüğüm şey aslında tam olarak bu. Hiçbir şey hayatımı daha da güzelleştirmeye yetmiyor. Evet, güzellikler oluyor ama bütün güzelliklere insan kısa sürede alışıyor ve bütün güzellikler bir süre sonra geçiyor, gidiyor, bitiyor, yerine yenileri geliyor, sonra onlar da bitiyor. Ve en fazla ne yapabiliriz ki? Kendimizi de, ötekini de en fazla ne kadar şaşırtabiliriz? Şapkadan kaç tane tavşan çıkartabiliriz ve bu tavşanlar ne kadar etkileyici olabilirler?
Ve bu etkileyicilik en fazla ne kadar uzun sürebilir? Bu önemlilik meselesi en çok insanın yavrusunda, çocuğunda ortaya çıkıyor. İnsan bir çocuk doğurunca dünya da yavrusuna en az kendisi kadar önem versin istiyor. Ama bir yandan biliyor da böyle olmayacak. Dünya onun çocuğuna o kadar önem vermeyecek. Hatta çok canını da yakacak. Kendi tecrübesinden biliyor insan. Belki de çocuklarımızı o yüzden o kurs senin, bu kurs benim, yeteneklerini keşfetmeye, kendisini bulmaya, buldurmaya çalışıyoruzdur. Hep birlikte kendi önemsizliğimize temas etmeyelim diye. Çünkü onun annesi babası olarak ben de eğer onun önemsizliğine temas edersem kendi önemsizliğime de temas etmiş olacağım. Bu dünyaya onu getirmekle, onu doğurmakla çok büyük bir fark ortaya koyamadığımı, aslında dünyada o kadar da büyük bir şeyin değişmediğini ve dünyada da kendim için de sadece onu doğurmak değil, genel olarak da o kadar büyük bir şey değiştiremediğimi, atalarımın yaptığından çok da fazla bir şey, çok da farklı bir şey, çok da büyük bir şey yapamadığımı fark etmeme sebep olacak. O yüzden belki o yüzden kendimizi, günümüzü doldurmaya çalışıyoruzdur. Kendimizi de çocuğumuzu da o kurs senin, bu kurs benim, o etkinlik senin, o etkinlik benim. Belki o yüzden bu kadar gezdiriyoruzdur diye düşünüyorum. Ama hikayenin önemli kısmı şu: önemli olsak da canımız sıkılacak, önemli olmasak da canımız sıkılacak. O yüzden de belki çocuğumuza yapacağımız en büyük iyilik eşlik etmek ve otantik kendiliğiyle hareket etmesine, yani kendi olmasına diyebiliriz, olabildiğince destek olmak. Ne istiyor sormak ve bu sorunun cevabını ne istemeli ile değiştirmeye çalışmamak. Belki onun da benim de en büyük ihtiyacımdır. Ve kaybolma arzusu önemli bir şey diye düşünüyorum. İnsan bazen de kaybolmak istiyor. Kimse tarafından tanınmadığımız birkaç gün istiyoruz bazen. Biri ve bir şey olmadığımız birkaç gün, birkaç zaman. Saklanmak hazdır diyor Winnicott. Ama şöyle devam ediyor. Bulunmamak da faciadır. O yüzden biz insanlar ya bizi bulmaya çalışmazlarsa, ya biz saklandığımızda bizi unuturlarsa diye önemlilik duygumuzu da bir türlü bırakamıyoruz. Ne kadar boğulsak da bu önemlilik hissinden hala onu sürdürmeye, onu beslemeye bir yandan devam da ediyoruz. Ve insanız. Ona da ihtiyacımız var. Yani önemliliği hiç önemsemediğimiz bir yere geçebileceğimizi zannetmem aslında. Çünkü ona da ihtiyaç var. Ama onu hayatımızda araç olarak tutabilmek lazım belki. Yani onu amaç olmaktan çıkartıp bir araç olarak kullanabilmek. İnsan aslında hiç önemli olmadığını kabul edince daha içten gülüp daha özgürce yaşayabiliyor sanki diye düşünüyorum. Çünkü daha meraklı oluyor. O ne düşünür, bu ne düşünür diye korkmadan merakla sorular sorabiliyor. Eğer isterse saçmalayabiliyor. Yani başta da söylediğim gibi insan ikircikli duyguları içinde taşımak zorunda olan bir varlık ve en büyük sınavı da herhalde bu. Önemli görmek değil de önem vermek gerekiyor galiba kendimize. Beslemek gerekiyor, beslemeye çalışmak gerekiyor. Ve yine önemsiz görmek değil de kainatta küçücük olduğumuzu ara ara hatırlamak gerekiyor herhalde diye düşünüyorum. Sanırım ikisinin arasında bir yerlerde kaldığımız bir hale ihtiyacımız var. Peki, burada kalabilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burcu'nun Kelimeleri serisinden çokça sevgiler, selamlar.